Evet arkadaşlar, bugün sizlerle video arkadaşlar bugün Aero Peru Flight altı yüz üç <laughs> görüyorsunuz ekranda bu trajik kaderine dayanarak e, bir tane görev varmış. Bu görevde bugün arkadaşlar maç yapacağım. Bu arada videoya başlamadan önce e, size duyuru yapmak istiyorum. E, biliyorsunuz ki benim uçak kazalarım serisi artık gelmeyebilir. Ya da gelebilir de şöyle diyelim. Uçaklar hep aynı olacak olacak. Bu nedeni uçakları çünkü değiştiremiyorum. Evet, değiştiremiyorum. Sadece bu şu ana kadar yaptığım uçaklar var. Bir de çekmediğim bir tane jet var ama o jetin de çekmesi çok kötü yani. O jet çok kötü olduğundan dolayı çekilecek bir halde değil. Yani ön kamerası dersin, kontrolü dersin çok zor ve çok kötü. İlk başlangıç jeti olduğundan dolayı. Bu yüzden öyle şey yapacak bir halim yok. Zaten ve eğer yeni bir uçak oyunu bulabilirsem ki arıyorum şu an, e, bu işi yapabilirim. Ayrıca ve şu an yedekte tuttuğum bir tane şey var. Neyse hadi bakalım. Bu uçak kazasında şey yapın. Belki eğer yeni bulamasam bile her uçaklar ne kadar, her ne kadar aynı olsa da e, uçakların yaşadığı fiye, o felaketler ayrı olacak. Ondan şüpheniz olmasın. Neyse. üç, iki, bir. Hadi başlayalım. Hava hızı ve irtifa. Bir dakika, ben giriş yapmıyorum. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar bugün size Cugustik Airlines'ın yaşadığı felaketi anlatacağım. Uçak başarılı bir yolculuk seyrediyordu. Ama herhangi acil havaalanına iniş yapması gerekiyordu. İrtifa ve hava hızı göstergesi tamamen gitmişti. Ve pilotlar bundan dolayı ne yapacaklarını şaşırmışlardı. Ve en yakın havalimanına in doğru iniş yapmayı düşündüler. Ve oraya doğru yöneldiler. Ama Bank Angle şeyine kadar gelmişlerdi. Çünkü pilotlar ve bu kaptan pilot tecrübeyi hiç neredeyse hiç tecrübesi yoktu. Bu deneme turlarından birisiydi. Yanında hatta uçağı denetlememiz, denetleyen, uçunu denetleyen birisi de bulunuyordu. Ve uçak böyle bir acil durumda ne yapması gerektiği hakkında oldukları şirket çok fazla, yani Cugustik Airlines bunun hakkında çok fazla bilgi vermemişti. Ve aralarında bu konuyu en fiziksel yol olarak çözmeye karar verdiler. O da herhangi bir piste iniş yapıp dönmekti. Ama yanlışlıkla ve bunu derken pistte kaçırmışlardı hatalarından dolayı. Ve yeniden dönmeye çalışırken diğer Evet. Ee, kaptan pilot yani denetleme yani kaptan pilot yani uçuşu ilk defa yapan ve yanın uçağın nasıl oraya iniş yapabileceğini ara, arayar, ararken yanındaki kişi de dene uçağı haritasında bir göz, göz gezdiriyordu. Ve uçağın ayrıca otopilotu da bozuktu. Ve bir daha uyarı geldi. Herhangi bir acil iniş yapın. Havaalanına acil iniş yapın. Yeniden bir uyarı verdi. En azından kule. Ama iniş yapamayacağını düşünerek başka havalimanına doğru gitmeye karar vermişti kaptan pilot. Ama bunu bir şey unutarak vermişti. Ve verdiği karar da tabii ki de benzine unutmuştu. Bu arada söylemeyi unuttum. Uçak türü Boeing yedi yüz kırk yedi. Ve benzini çok fazla ak- akılın, aklına getirmeyen pilot büyük bir denize açılıyordu. Aralarındaki konuşmadan sonra <clears throat> harita haritada kaybolduklarını düşündüler. Evet, haritada kaybolduklarını düşündüler. Ama aslında bir havalimanına çok yakındılar. Uçaklarındaki rotayı aslında karıştırmışlardı. Ve bu da harita haritada yani çok iyi göremeleri. Yani kısacası şöyle diyeyim. Uçakta oldukları yer, yeri karıştırmış ve kaybolmuşlardı. Ve Boeing yedi yüz kırk yedi cugustik Airlines'ın yazısı ile beraber havadaydı. Ama pilotlar pilotlar farkındaydı ki birkaç birkaç saate maalesef ki eğer bir şey bulamazlarsa maalesef ki birkaç saate bu cugustik Airlines yazısı belki de suda olacaktı.
Ve uçağın bir, birdenbire çok fazla burnu havaya kalkmıştı. Pilotlar bunu düşürmeye karar verip hava hızını yine de full'e çekmişlerdi. Hava hızıydı değil mi lan onları? Adam çok fazla uçaklardan anlamıyorum ama yine de bu videoları yapmayı seviyorum. Çünkü neden olmasın. Ya oldukları fit de yazmıyor oradan. Pilotlar artık çıldırmak üzereydi. Sadece birkaç bulutun içinde hapis olmuşlardı sanki. Ve aradan belli bir süre daha gidiyor, geç, geçiyordu. Pilotlar hiçbir şey bulamamışlardı. Havada boş boş geziniyorlardı. Ve biraz ileri gidelim. Evet, artık aradan bir saat geçmişti. Pilotlar ve gitgide pilotların uçak hakimiyeti lan bir dakika. Bir pilotların uçak hakimiyeti gidiyordu. Biraz hata yaptım yanlışlıkla. Pilotlar pilotlar Speed Moon hızını açtılar. Speed Moon hızı sadece Cugustik Airlines uçaklarında olan bir özelliktir. Yani bu da uçak, uçak motorlarının, yani Cugustik uçak motorları modeli olan, yani şöyle diyeyim. Cugustik model uçak motorlarında olan bu model ve zaten bu Cugustik motorlar sadece Cugustik Airlines ve Cuguli Airlines uçaklarında bulunduğu için iki x hızını aç, Ultra Moon hızını açmışlardı. Ama bu daha fazla yakıt götürüyordu. Ve bu daha fazla, daha zor uçak yöntem yönetmenlerine zor iş yapıyordu ama her ne bulacaklarsa daha hızlı bulmaları için yine de gerekliydi. Ve aralarından ve tam olarak beş saat geçmişti. Bu arada bu uçak, uçağın tam olarak yakıt için beş, beş saat gerekiyordu. Ve tam on dakika sonra bütün motorlar kapanacaktı. Artık kaptan pilotun çok uykusu gelmişti. Yanında haritaya bakan şey e, denetleyici ise hatta uykuya bile dalmış çoktan. Sadece uçak havadaydı. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ve uçağın bütün motorları artık bitmişti.
Ve bir haritadan kendilerine baktı. Ve bir piste ne kadar uzak olduklarını gördüler. Ve o gün çok bir şey görmüyorlardı. Havadan hava görüşü az olduğu için çok bir şey görmüyorlardı. Ve o ve uçaktaki pilot kendisini havada havalı zannet kendisini havada zannediyordu. Ve uçak bir şey olduğunu bilmiyordu. Ama bir anda uçak stola girdi. Ve yerde denizi gördü. Ve uçak ikide bir stola giriyordu. Artık göstergede şaşıyordu. Çok şaşmıştı göstergede. Hem ikide bir stola giriyorlar. Uçağın ne olduğunu bilmiyorlardı. Bütün uykular, bütün yolcular artık ne olduğunu şaşmışlardı. Oldukları fite, fiti de pilot göremiyordu. Ve pilotlar ve pilot kendisini havada daha fazla şey yapamadan uçak suya çakıldı. Ve uçak ve uçağın düştüğü nehir yer nehir yani deniz tam olarak çok kötü bir denizdi. Uçakta maalesef ki bulunan iki yüz doksan beş kişinin maalesef ki iki yüz doksan beşi de hayatını tamamı olarak hayatı kaybetmişti. Hayatını kaybetmişti. iki yüz doksan beş kişinin hayatını kaybetmesi aslında uçak çakıldıktan sonra hala altı kişi hayattaydı. Ama o denizde fark ettiyseniz deniz yeşildi. Ve denizin ve yeşil olmasının nedeni ve o altı kişinin de ölme nedeni maalesef ki bazı fabrikaların oraya oraya çok fazla asit ve toksit dökmeleriydi. Ve üzücü olan ki bu ki en üzücü olan şey de maalesef ki altı kişi de bu yüzden bu yüzden zehirlendi. Ve Cugustik Airlines'ın şirketi üst üste bu kadar gelen kazaya dayanamadı. Ve bu kazadan sonra iflas eşiğine gelmişti. Ve bir kazayı bile kaldıramayacak hale gelmişti. Oysa en büyük şirketlerden biriydi.